İki hafta içerisinde yedi K olamazsam saçlar gider serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Şuradaki ward'un buraya ward attığını nasıl anladık biliyor musunuz? Onu da söyleyeyim. Bakın buradaki slotu boş ve Iron Branch de aşağıda. Yani demek ki o ward'u kullanmış. E, ben blok atmış mıyım diye bakmayacağına göre bu adam. Bir sentry'si daha mı var bu çocuğun? Okey. Ben de iki sentry çekerim.
Avowed. I'm under attack. Indeed.
elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz. Hop şöyle bir tane daha vurduk. Avantaja geçtik. Güzel, sticklerimiz doluyor. Sentry'miz geliyor.
Oh, yes.
Bir tane daha diktik.
Hear my word.
Hele zaten Warlock oynarken bir tango daha yedik. Heal'a verdik.
Indubitably.
Şimdi bu lane'in de ittirilmesi için şöyle bir şey yapıyoruz ki kulenin altına rahat gelsin lane. Eleman body block atmaya gidiyor. Biz de gidiyoruz. Attık. Alright. Bir tango daha çekebiliriz. Artık obzumuzu çekelim. Bir tane de clarity çekelim. Lane'i görüyorsunuz. Şu anda ikimizin de pull konusunda yapacağı bir şey yok.
At my command.
Mecburuz şu anda, yani bu lane'i bu şekilde oynamaya mecburuz. Sürekli pushlayabiliriz. Pushlayabiliyor olduğumuz için, gücümüz olduğu için de çekinecek bir şeyimiz yok. O çocuğa heal atacağımıza tango verelim.
I go.
Bir sentry daha kırıldı.
Fiends take you.
Hop şöyle aldık orada. C'mizi bastık. Sıkıntımız yok şu anda. Bir tango daha verdik bizim elemana. Bir de heal çaktık şöyle güzelinden.
Şu an bir sıkıntımız yok.
Fear me.
Tango daha yedik.
My command.
Ne yapıyoruz? Şundan çekiyoruz. Şundan çekiyoruz. Şundan çekiyoruz. İşimize bakıyoruz. Çocuğu heal'lıyoruz. Bu lane'de çünkü Clinkz kasarsa hiçbir sıkıntı olmayacak oyunda yani.
Courier got killed. Are you kidding me? Weak.
Slow vermiş bir de. Lane bizim açımızdan çok. Bak hala pull atmadım, görüyor musun? Geç bir, bir, bir kere daha yakın zamanda bir video yükledik. Biris videosu. Ve dedik ki ah be Clinkz'o. Tangomuzu yedik. Bu geldi.
Morakan.
Gidiyoruz altıya almaya. Şimdi bu dakikalarda lane'in ilerisini görmek önemli olduğu için şuraya bak, çok önceden değil. Şimdi şuraya bir tane ward bırakıyoruz. Ki birazdan çocuk gidiyor mu, geliyor mu, ne boklar yiyor görelim diye.
Hear my word.
Şimdi Winter gidiyor altıya. Biz de gideceğiz. altıya diyorum, yediye, hep karıştırıyorum bunu. Kuryemiz şurada beklesin bizi. Biz bir yürüyelim şöyle ufaktan. Bu arada alsak da almasak da T P atacağız arkadaşlar. Orası bir gerçek. Şimdi şurada saklanıyoruz. Winter rahat hissediyor. Alamadık. Kaçıyoruz. Hoppa.
Sha Sha Karakas.
Minik kreplerden yolumuzu buluyoruz. Bizim ayağımıza bot çekmemiz lazım ama artık yani bu şakaya gelecek bir şey değil. Öldük. Yapacak bir şey yok.
Hadi lan Clinkz. Hadi lan Clinkz. Helal Clinkz. Bravo. Yani yapacak bir şey, başka bir şey yok şu anda.
My grimoire opens again.
Mid'e T P attık. Mid'e bir tur ittirdik.
By my demon staff.
Ha. Okey.
Indubitably.
Botumuzu aldık. Şuraya bir ward diktik.
I command it.
Tiny Baba'dan gank bekleyebiliriz aslında diyeceğim ama dakika dokuz. Tiny Baba'nın bir kere bile gelmesi.
Indubitably.
Winter'da ward var mı? Yok. Bot var mı? Almış botunu sonunda.
I command it.
Oh, come on. The middle tower's under attack.
Mordecai Amon.
Ben daha fazla bu lane'de durmak istemiyorum açıkçası ama <clears throat>
Among us. By my demon staff. Hear my word.
şundan üç seviye olduğunu belirtelim bizim çocuğa.
Summoned forth.
That force field leads me to believe that Dire just fortified their structure. Ooh, you do.
Hop, bizim diğer çocuk da öldü. Bak hala Wisdom'a gitmemiş çocuk bu arada. Hala gitmemiş. Hala gitmemiş. Kuleyi almamız lazım.
Hear my word.
Wisdom yine çıkmış ve Shaker yine gitmemiş. Alright, alright. Hayır, şansa bak. Üzücü oldu.
Os.
Kameramız da gitmiş tabi bu arada. Sorry chat. Yani bunları halledeceğiz. Bunlarda sıkıntı yok.
Avowed.
Bunlar hallolacak şeyler. Sanırım mid kulemiz düşüyor.
Oh, your top tower's under attack.
Biz göstermeyelim orada. Deney atmaya çalışmayalım. Cezalandırırlar.
Oh, your top tower's fallen.
Oh, yes.
Yok.
Swarm of shadows.
Okey, fazla dive'ladılar, hata ettiler. Aha, ha, T P atıyormuş.
Kor Mordaka.
Bunun yirmi saniyesi var. Şurayı pushlattırabiliriz. Glimmer'ımız geldi.
Indeed.
Kuleye bir kere vursa kâr kârdır bu arada.
By the power of Goroth.
Tango ne alaka? Defol. Tangomuzu üstümüze koyalım. Kuleye vurdu mu? Kuleye vurdu bak. Kulenin gittiği can güzel. Bir kazım daha yapıyoruz. Şunu tüketiyoruz. on alıyoruz.
Thickens.
Fatal hasarı diyoruz. Şuradan şunu seçiyoruz. Devam ediyoruz hayatımıza. Güzel.
Caracas. Summoned forth.
Alright. Not bad, not bad. Şuraya bir şundan attık. Güzel. Bu oyunu kazanacaktık zaten ya. Sadece çocukları mute'lamamız yeter. Ayda. Keşke verseydik çocuğa ürünü ya.
By the power of
Neyse, sıkıntı yok.
I command it.
Onu da ona öyle verdik.
Ooh, Dire, you gotta fortify them their structures. Good work.
üç sentrimizi aldık. T iki item'ını aldık.
Mordaka. Indeed. Fear me.
Bir daha kazalım. Kazdık. Bir salve daha geldi. Güzel.
At my command.
Karabos Kor Koramand.
Scepter alabiliriz. Solar Crest alabiliriz. Bu adamı ilk kesmemiz lazım bizim bu arada.
Oh yes.
Ne yaptık bizim? Evet, stat iyidir abi, unutmayın.
Garaka.
Her zaman stat iyidir.
Indubitably.
Hop, güzel bir baited oldu burası. Hayda, çok patladı çocuk ya. Okey, sıkıntı yok. Bir support'a karşılık güzel değişimler olduk gibi derken bizim orospu çocuğu midimiz. Oğlum sallan. on beş saniyesi var. Keser mi şurayı? Büyük ihtimalle keser. Biz Scepter değil de Solar Crest mi alsak acaba ya? Solar Crest alalım abi. Hadi lan al onu da. Onu da aldı. Güzel. Center daha çektik.
Summoned forth.
Dolara kaç paramız var? üç yüz on yedi. O zaman şöyle yapabiliriz. Kurye de gitsin.
My word.
Bizi beklesin orada. Mars'ın da B K B'sine az var. Biraz timing oynayabiliriz aslında. Mid'deki farmı ittirirsem
Amwa. Do.
benim dalga gelecek.
Here. Encircling dark. I go.
Bayraklı ölseydi gelirdi. Bayraklı ölmedi abi.
Hear my word. Fear me.
Tormentor almamız lazım ya.
Summoned forth. Mm.
Güzel. Şu anda tekleme işlemlerini başlattık.
Mm.
Şimdi neden aç gözlü gibi Aghanim almadığımızı anlatıyorum. Karşıda bu sefer bir önceki anlattığımız Abaddon videosunun yanı sıra Nuke Hero'lar var. Ama bu takımda lane'de, yani fight'ta vurması gereken bir tane adamımız var, o da Clinkz. Onu ne kadar korursak bu sefer de o kadar iyi. Aynı zamanda zaten metanın bozuk itemlerinden bir tanesi Solar Crest.
I go. By my demons.
Okey, sıkıntı yok. Sadece biz öldük. Mars'ımız yetişecek. V V'nin ultisi yok. O da Spearlandı, güzel. Ama Spearlandı ölmüyor mu? Ha, iyi ölüyormuş. Hop, Tiny de orada kill aldı, güzel. bire dörtlük değişim oldu.
Oh boy, what a good work.
Biz de hemen yukarıya T P'mizi atalım.
What a good work you did.
Aeon Disk de tercih edebiliriz bu oyun bu arada.
Just got wrecked, baby!
Güzel, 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 güzel. Nice team. Bu arada bizim Warlock pick'imize laf etti. Videonun orasını koydum mu bilmiyorum. Ama bizim takıma bir bakın. Tiny, Earthshaker, Mars, Clinkz. Bu arada Lich'in, Abaddon'un, Oracle'ın banlandığını da unutmayın. Yani zaten seçilecek çok hero yoktu. Şimdi biz teklenmeye müsait bir pozisyondayız. Çıkalım gidelim o yüzden buradan. Smoke'umuz var mı? Yok. Onlar Tormentor'larını almışlar. Neden almasınlar ki zaten? Şuraya bir enayi o sentry'si dikelim. Belki orada vardır. Yokmuş. Çıkalım biraz. Şöyle duralım.
Roş alıyorlarmış. Alsınlar. Yetişir miyiz?
Mora
<clears throat> Aynı baba tekledi çocuğu.
Koramord.
Helal. Bizim çocuklar ne yaptı Roş'u? E, halletmişler. Dediğim gibi oyunun başında ne dedik? Şunları bir mute'layalım da oyunu kazanacağız zaten. Milletle kavga edip laf yetiştirmeyelim. Çünkü biz laf yetiştirsek onlar da yetiştirecekti. Aynı zamanda saçlarımın gitmesini <laughs> istemediğim için kazanmak da istiyorum. <laughs> O yüzden bu işler böyle abi.
It's about time somebody took him out. The guy's a weirdo.
What heals you? Chaos crush you.
Ama bizim teammate'ler biraz toksik onzi. Bir çıtır yani toksikler hakikaten.
At my command.
O Upheaval dostlara hemen bunu alıyoruz.
Hooray! The enemy's bottom tower is destroyed. Hooray!
Şuraya bir sentry dikiyoruz. Onların da sadece sentry'si. Neyse kıralım. Kırmayacaktım da.
Looks like dire structures are fortified.
I command it.
Şöyle arkada pozisyon bekliyoruz. Nasıl olsa kafamızı göstermemize gerek olan bir durum yok bu oyunda.
We did it.
Al bakayım sen şu heal'ı bir daha.
Frankly, Morty, no. I wasn't paying attention.
Bu ne? Obs mu? Şuraya bir sentry dikelim o zaman. Hop şöyle yaptık. Clinkz'e şunu verdik. Haydi bakalım. Güzel oldu. Nice'la. Winter ultisini kullanmadı. Winter ultisini kullanmadı. Şuraya da bir sentry bırakalım. Oğlum, olduğun yerden bırakabiliyorsun ya. Vurmayın! Ya ananın amı ya. Ben vurmasam acaba değişir miydi işler? Hop. Scepter'ımız da geliyor. Oyun bitti ama gelsin, sıkıntı yok.
Bottom barracks are gone. Let's all say a prayer. Oh, you, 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 you're gonna do this. Oh, the enemy's middle tower serves them right.
Lütfen deflemeyin ya daha yani.
Ooh, they took out the enemy's middle tower.
Haydi bakalım. Neyse. Ben bir an dalmışım ya. Oyunun sonu kazandık falan diye bir an yürüdüm öyle de. Tosun yokmuş. Oğlum B K B'yi bassaydın ya bari. Hoppa. Sen salaksın salak. Akıllı olduğunu düşünen bir salaksın sadece. Niye buyback'ler atıldı? En azından Clix'ten niye atıldı abi? Kamera, kamera. Çözeceğiz, çözeceğiz. Hepsi hallolacak, merak etmeyin. Hop şöyle tier üçümüzü alalım.
The shadow passes.
Ne alabiliriz buradan? Ya hepsi de bok gibi. Hepsi de bok gibi. Şunu alalım o zaman.
Kargor. Your soul to crush. Summoned forth. What a bounty! Hallowed ground. Fiends take you.
Hayda. Disruptor orada mı kalmış?
I go. I command it. The power of Goroth.
Tamam. Winter'ın ultisi yok.
Oh,
Mars gelsin oyn-, Mars diyorum. Ee, Tiny gelsin buraya oynayalım.
indeed.
Şöyle kaçsak. Bizim golemler peki gitse ve kuleye vursa nasıl olur? Olmaz.
Çok iyi.
That force field is making the Dire fortified their structure.
Morph'cum üzerim. Disruptor seni de üzerim.
They're radiant!
Okey yeah.
They're good and they won! Geez, Morty, relax. Uh, it's not like your life's gonna get any better because of it.
Nice. Böyleydi. Bakalım ne yapmışız oyunun sonunda. Keşke double down'ımız olsaydı da double down bassaydık ama hepsini harcadık. O yüzden basamayarık. Şimdi biz bu oyun niye direkt Aghanim tercih etmedik? Çünkü takımda zaten... Ya ananın. Şimdi biz bu oyun niye Aghanim tercih etmedik? Hemen Glimmer'ın üstüne. Çünkü zaten biz Fatal Bonds attığımız zaman çok güzel scale'lanacak damage'lar vardı. Ve Warlock'un Aghanim'i yüksek ranklarda iki tane golem çıksın da daha çok vursun diye değil, o mini stun'ı biraz daha uzun chainlemeye yarasın diye alınıyor genelde. Şimdi bizim böyle bir şeye de ihtiyacımız yoktu. Arena açıldığı zaman çıkabilecek güçleri Morphling'in haricinde yok. Clinkz taramaya başlayınca Winter'ın heal'ından başka bir şey yok ki Winter'ın heal'ının çıkışına biz tek golemle stun chain yapabiliyoruz. Tiny'nin Magic Nuke'ünü çok güzel destekleyebiliyoruz. Earthshaker'la zaten kombosunu anlatmamıza gerek yok. Yani alana çok güzel damage vuruyoruz zaten Fatal Bond sayesinde. E böyle olunca ne dedik? Biz bir Solar Crest alalım. En azından kendimize, en azından takım arkadaşlarımıza atalım. Ve metanın bozuk itemlerinden biri de olduğu için rushlanabilir. Böyle minik şeyleri düşündüğümüz zaman onun haricinde Clinkz mesela B K B almamış. Bence kesinlikle alması gerekiyordu. Veya Hurricane'ini alabilirdi. Aç gözlü davranmış. Earthshaker, Earthshaker'ın build standart. İtemleri iyi. Mars Baba hiç aç gözlü değildi. Dezo alayım. Öte yandan Mars Baba da hiç aç gözlü değildi bakın. Direkt Dagger B K B'sini yapıştırdı. Araya Eul sıkıştırmaya çalışmadı. Başka bir şey almaya çalışmadı. Direkt shard'ını koydu. Karşı takım da kazanmak istiyordu. Ama yani bizle yarışabilecekleri yoktu. Attığımız heal biraz düşük kalmış. üç nokta altı K biraz ama öyle o, o tarz bir gameplay'imiz yoktu zaten bizim. Heal'ı falan çok geç sk- skill'ledik zaten. Onun haricinde işler iyiymiş ya, sıkıntı yok. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dotagent'taydınız.